Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında bugün Mesut Özil'den bahsetmeye çalışacağız. Henüz transfer gerçekleşmedi ama devre arasında ama sezon sonunda bu transferin kesinlikle gerçekleşeceği haberleri ortada dolaşıyor. Ki Mesut da zaten Fenerbahçe'de forma giymek isteyeceğini belirtti. Sezon sonunda büyük ihtimalle Arsenal'le sözleşmesi bitince Fenerbahçe'ye gelecek ama Arsenal ve Mesut arasındaki anlaşma sağlanırsa devre arasından itibaren de şu anki transfer sezonundayız. Fenerbahçe forması giyebilir Mesut Özil. Şimdi oyuncunun profiline baktığımız zaman oldukça elit bir pasör olduğunu ve tutulması çok zor bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Özellikle zihinsel özelliklerinde topla oynama ve rakip ceza sahası çevresinde bulunma gerektiren bazı özellikler var. Mesela ön sezi, özel yetenek, topsuz alan. Bu özellikler rakip ceza sahası çevresinde topla buluşma veya markajını zorlaştırma gibi özelliklerin ön plana çıktığını gösteriyor. Topsuz alanı yüksek bir oyuncunun markajı zor olur. Özel yeteneği yüksek olan oyuncularda da şurada görüyorsunuz öngörülemez ofansif orta saha oyuncusu diye bir tanımlama yapmışlar Mesut'a. Yani ne yapacağını kestiremeyeceğiniz bir oyuncu Mesut Özil. Rakip savunma oyuncuları için çok büyük sıkıntı teşkil ediyor. Teknik özellikleri de elit seviyede, özellikle pas, teknik, ilk kontrol ve driplingin artık dünya yıldızlarıyla aynı seviyede olduğunu görüyoruz. Tabii teknik özelliklerinde eksiklik yok mu? Duran topları kullanma becerisi olmayan bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Korner 12, penaltı kullanma 10, serbest vuruş kullanmada 12. Bu ortalama diyelim, penaltı kullanmada düşük. Bunun haricinde bitiricilik ve uzaktan şut da ortalama diyebiliriz. Zihinsel özelliklerinde de topla oynama, takımı oynatma özellikleri çok iyi ama oyunun mücadele kısmında büyük eksiklikleri var. Cesaret çok düşük. Çalışkanlık yine aynı şekilde ve kararlılık da düşük olduğunu görüyoruz. Bu üç özellik aslında takıma vereceği katkıyı bir anlamda da gösteren özellikler. Savunma anlamında veya takım oyunu anlamında diyebiliriz buna. Rakip sert oynadığı zaman cesaret düşük olan oyuncular saha içerisinde pek varlık gösteremeyebilir. Bu her maçta kesinlikle olur diye bir şey yok. Yani bir maçta rakibe kırmızı kart göstertebilir veya bir maçta rakip üstünlük sağlayabilir, oyundan düşürebilir bu tarz oyuncuları. Çalışkanlık ve kararlılığın da düşük olduğunu görüyoruz. Yani biz Mesut'u takıma koyduğumuz zaman takım arkadaşlarını oynatacak ve takım arkadaşlarının Mesut'un eksikliğini hissettirmeyecek şekilde daha fazla performans göstermesini beklememiz lazım. Fiziksel olarak da oldukça iyi durumda bence ama tabii Football Manager'da şöyle bir olay var. Bir sezon sonra Mesut Özil tanınmayacak hale gelecektir fiziksel olarak. Tabii bu sadece Mesut Özil için geçerli değil, bunu hepimiz biliyoruz. Herhangi bir oyuncuyla da oynarken 30, 31, 32 yaşından sonra özellikle fiziksel özelliklerinin çok hızlı düştüğünü görüyoruz. Oyun karakteristikleri de çok önemli benim için. Boş alanlara koşu yapar.
Topu almak için gerilere kadar gelir. Verkaç yapar. Şut çekmek yerine pas vermeyi dener. Zayıf ayağını kullanmaktan kaçınır. Bu tek ayağını daha fazla kullandığını görüyoruz. Pasör özelliği ön planda, yani şut çekmek yerine pas vermeyi dener. Bazı durumlarda canımızı sıkabilir ama yine de güzel bir özellik. Verkaç yapar özelliği kapalı savunmaları açmak için özellikle bir anahtar görevi görebilir. Topu almak için gerilere kadar gelir. Yani oyun kurucu özelliği de olduğunu düşünebiliriz. Şurada ofansif oyun kurucu destek olarak, ki ofansif oyun kurucu desteği seçtiğimiz zaman etkili olan özelliklerin ne kadar iyi olduğunu, elit seviyede olduğunu görüyoruz. Boş alanlara koşu yapar. Bu da rakip savunma oyuncularını sürekli olarak zorlayacak bir özellik ki topsuz alanı ve ön sezisi de çok yüksek olduğu için bu boş alanlara koşu yapması, topun nerelere düşebileceğini veya nerelere gelebileceğini tahmin etme özelliğinin yüksek olmasından dolayı da rakibe sıkıntı çıkartacak. Yani profil üzerinden artı ve eksi yönlerini anlatmaya çalıştık. Şimdi grafik görünümüne bakalım. Savunma çok zayıf, vasat, hava toplarında zafiyeti var belirgin, zaten zıplama ve kafa vuruşunun düşük olduğunu görüyoruz. Çok güçlü bir oyuncu değil. Daha çok teknik özellikleri ön plana çıkan bir oyuncu ki şurada teknik ve vizyonun elit seviyede olduğunu görüyoruz. Hücum da iyi derecede. Hız iyi, fiziksel olarak da iyi ama dediğim gibi ne yazık ki bir sene sonra fiziksel olarak çok düşüşe geçecek. Genel profil itibariyle baktığımız zaman Mesut Özil'i ben forvet arkasında ofansif oyun kurucu destek ya da ofansif oyun kurucu hücum kullanmayı düşünebilirim. Ofansif oyun kurucu destek hücum arasındaki farkı özellikle istatistiklerde ne tarz farklar olduğunu görmek istiyorsanız da şu sağ üst tarafa bıraktığım oyun kurucularla alakalı detaylı bir videom var. Ona göz atarak destek ve hücum arasındaki farkı görüp siz daha iyi karar verebilirsiniz. Tabi oyuncunun 10 numara oynama becerisini de göz ardı edemeyiz. 10 numarayı seçtiğimiz zaman özelliklerini görüyorsunuz. Tabi 10 numaralar biraz daha böyle burada hızlanma isteyen özellik var. Mesela hızlanmanın iyi olması lazım diyor. Yani birinci özelliklerinden birisi. Teknik olarak harika bir sezon 10 numara olarak kullanabiliriz. Tabi 10 numaralar tanım gereği takım savunmasına çok katkı sağlamazlar. Hani hep boş alanlarda beklerler özelliği vardır 10 numaraların. Bence Mesut Özil de bunu karşılıyor. Tabi bu şekilde de kullanabiliriz ama ben eğer kariyerimde kullanacaksam ofansif orta saha destek ya da ofansif orta saha hücum olarak kullanmayı düşünürüm. Gizli özelliklerine göz atalım. Potansiyel yetenek 180. Tabi şu an 147 mevcut yeteneği var. Zaman içerisinde bazı özelliklerinin düştüğünü görüyoruz. Fiziksel olarak olabilir bunlar. Teknik ve zihinsel anlamda da olabilir. Çünkü oyuncunun Real Madrid'den Arsenal'e transferi döneminde artık en iyi olduğu dönemlerdi. 180 potansiyel yetenek de oyuncunun döneminde en iyi orta saha oyuncularından birisi olduğunu gösteriyor zaten.
Dünya mevcut itibarı da epey var. Yani dünya çapındaki, ülkesindeki itibarı ve dünya çapındaki itibarı da iyi olduğunu görüyoruz. Zihinsel özellikleri, gizli özelliklerdeki zihinsel özellikleri biraz düşük. Mesela sürekliliği yok. Bu tarz oyuncular 2-3 maç iyi oynarsınız, 1-2 maç sallanırlar. Arada bir de çok kötü maç çıkartırlar. Yani Mesut Özil'in sahada bu tarz oyunlar oynayabileceğini düşünmemiz lazım. Bunun farkında olmamız lazım. Sakatlanma eğilimi düşük. Bu iyi bir şey. Ama bu hiç sakatlanmayacağı anlamına gelmiyor. Tabii ki önemli maç formu da düşük. 10. Ve geri kalan zihinsel özelliklerine baktığımız zaman oyuncu varla yok arasında bir şey de buradaki profil özelliklerinden bahsediyorum. Tabii o Real Madrid'deki ve Arsenal'in ilk dönemlerindeki iyi günlerinde oynadığı gibi oynamaya başlarsa ligin içinden geçecek bir orta saha oyuncusu olduğunu hepimiz biliyoruz. Geçmişine göz atalım. Schalke'den Werder Bremen'e 4.3 milyon euroya transfer oluyor. Oradan Real Madrid'e 18 milyon euroya transfer oluyor ki Real Madrid'de çok ihtişamlı bir 3 sezon geçirdi bence. Ronaldo ile birlikte bayağı asistleriyle Ronaldo'yu besliyordu ki araları çok iyiydi ve bence Real Madrid tarihindeki en büyük transfer hatalarından birisini yaptı. 50 milyon euroya oyuncuyu Arsenal'e sattı. Yanlış hatırlamıyorsam yerine Gareth Bale'i aldılar. Allah <laughs> belalarını verdi yani bu transferden sonra. Mesut Özil özel bir oyuncu olduğundan dolayı onun bazı özelliklerini gösteren videolar yaptım. Tabii biz FMC adamız, bunu FM üzerinden yaptım. Umarım o da hoşunuza gider. İlk kez böyle bir şey deniyorum. Daha doğrusu bir transfer videosunda ilk kez böyle bir şey deniyorum. Zamanında Bafetimbi Gomis gol kralı olduğu zaman attığı bütün lig gollerini bir video yapmıştım. Bu da ikinci, hatta üçüncü de diyebiliriz. Üçüncü oldu. Umarım hoşunuza gider. İzleyeceğiniz videoda en beğendiğiniz golünü ve asistini dakika olarak belirtirseniz daha sonra da izleyecek arkadaşlar direkt o yorumlardan sizin de beğendiğiniz golleri izleyebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Party not stop, not stop.